Merhaba, güne bu kargoyla başladım. Bu kargoyu kardeşim bana gönderdi. Sanırsam bana hediye almış. iki üç gün önce bana mesaj attı. Şuraya koyacağım mesajı da. E, eline ulaştığında video çekmemi istedi. Hadi gelin içindekilere beraber bakalım. Hemen kargomuzu açıyoruz. Açabilirsem. Bakalım bakalım bana ne göndermiş. Neden videoda açmamı istemiş? Gerçekten kargoculara şikayetimdir. Bu kutu niye böyle geliyor arkadaşlar? Bunu da açıyorum hemen. Evet, kutumu açtım. Kargo içinde kargo var gibi duruyor. İlk başta şuna bakacağım. Bu Hmm. Bu nedir? Şunun renginin güzelliğine, şu resme bir bakın. Hemen açıyorum. Far paleti göndermiş. Renklerin güzelliği gerçekten şaka mı? Çok güzel. Allah'ım. Bunları beraber deneriz tabii ki de. Kutunun içerisinde iki tane daha bir şeyler gözüküyor. Şu küçükle başlıyorum. Bu da fırça sanırsam ama bakalım yine de bir. Öyle gözüküyor. Hemen açıyorum. Çok güzel bir cüzdan tarzında var. Küçük fırçalar, daha yeni fırça almıştım ama fırçaya doyum olmaz. Rengi de çok tatlı. Fırçalarımın rengi, boyutları o kadar tatlı ki benimkilerin hepsi çok büyüktü. Bu küçük tam çantaya atmalık, tam seyahat boyu, çok güzel. Evet, bu da son paketimiz. Bunu da bir açalım bakalım bunun içerisinde ne var. Ürünlerimizi pat patından da ayırıyorum hızlıca ki güzelce bakalım. Evet, ürünleri birazcık gördüm. Şöyle bir Victoria's Secret'ımız var. Büyük ihtimalle kardeşim güzel zevklidir, güzel bir kokudur diye düşünüyorum. Hmm, şekersi bir koku. Çok severim. Evet, bir tane daha fırçamız var ama şekli efsane. Böyle bir şey yok yani. Çıkartabilirsem göstereceğim. Şöyle çok tatlı bir kadın figürlü fırçam var artık. Maybelline'in bu maskarası. Teşekkür ederim kardeşim gerçekten. Evet, şöyle Kiko'dan bir kutumuz var. Bakalım bunda ne var. Kiko lip gloss almış. İsimleri belli oluyor mu bilmiyorum. Çok güzel duruyor. Şöyle Real Beauty'nin aldığı var sırada. Çok güzel. Evet, son olarak da herkesin bildiği Benefit'in Benetint'ini almış. Konuşamıyorum da. Heyecandan heyecandan. Evet, son hediyem de bu şekildeydi. Hediyem bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kardeşime de buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Öpüldünüz, bay bay.